Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, ekonomik nedenlerden ötürü sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimiz var. O kardeşlerimizin inşallah o sıkıntılarını dualarla gidereceğiz. Evet, konu başlığımız şöyle. Sabah kim bu duayı okur, umulmadık zenginliğe kavuşur, dilekleri kabul olur. Bu ayeti kerim ve dua sabahları ya da gece yarısı arkadaşlar üç defa okunursa dileklerin kabulüne ve zenginliğe vesile olur inşallah. Evet, gelelim duamıza. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Allahümme ahdi haceti inneke ala kulli şeyin kadir. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Hiç yaratan bilmez mi? O en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Ey Allah'ım, ihtiyacımı gider çünkü sen her şeye gücü yetersin anlamına gelmekte dostlar. Bizler de arkadaşlar sabah veya akşam en az üç defa olmak kaydıyla gün içerisinde okuma gayreti içerisinde olalım ve dileklerimizi, hacetlerimizi Yüce Rabbimize iletelim inşallah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.